Orijinallerinde her zaman 3 tane hazne vardır. Bunda 4 tane var. S4 tamamıyla cihazın hijyeni için, hortumların temizlenmesi için kullanılıyor. Demin de dedik ya, cilt yapısı uygunsa alabiliyorum cihazı. Diyelim yağlı bir cilt geldi, cilt yapısında uygun, kılcalları fazla yok. Sadece burun kenarında kılcal damarları varsa yine alabilirsiniz. Kılcalların olduğu yere gelmeden yapabilirsiniz. Cilde uygun temizlemeyi yaptım. S1'e başladım. S1 neydi? Laktik asitti. Laktik asit ne yapıyordu? Peeling işlemi. Önce bırakıyorum ürünü. Elimle yayıyorum. Şöyle küçük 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 çekiyorum. İyi yaşa. Küçük küçük çekiyorum. Yağlı cildi yapıyoruz şu an. Sonra tüm yüzü gezdim. S2'ye bastım. S2 neydi? Salisilik asitti. Salisilik asit ne yapıyordu? Kurutma özelliği vardı. Yağlı ciltlerde yapıyorum. Yine bıraktım, yaydım. Yine küçük küçük çekiyorum. Bütün yüzü gezdim. S3'e geçtim. S3 hyaluronik asit, yani nem. Tüm ciltlere verebiliyorum. Bu sefer sadece bırakıyorum. Ciltten geri almıyorum. Nemi ciltte bıraktım. Yani aslında birebir seruma geldim. Temizledim, peeling yaptım. İhtiyacı olan bakıma girdik. İşte salisilik asitle ne yaptık? Kuruttuk cildi. Daha sonrasında nemini verdim. Yine bu işlemler bittikten sonra hemen danışanı bırakmıyoruz. Ne yapıyorum danışana? Yine güzel serumunu verdim. Ultrasonik veya galvanik akım veya bu başlıkta serumu penetre ediyorum, alta itiyorum. Daha sonrasında yine cildine uygun maskeyi uyguladım. Cilt yapısına uygun maskeyi koydum. Sonra nemlendiricisini sürdüm. Güneş koruyucusunu sürdüm. Öyle yol.